Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekiyorum. Evet. Bugün denize gidiyoruz. Çantamı hazırlayacağım, ne koyacağımı ve vlog. Yani çantayı hazırlayacağım. Son sonrasını ikinci part olarak çekeceğim. İkinci partın gelmesini isteyenler like atıp abone olmayı unutmasın. Evet. Şimdi bir kahvaltı etmek istiyorum. Biraz susa. Biraz limonata istedi canım. Limonata içmek istedim. Evet. Evet arkadaşlar, limonata döküyorum. Şimdi ben bardak aldım. İçiyorum. Tekledim. Arkadaşlar dolaba koyuyorum. Dolaba da koydum. Biraz yere döktüm. Siliyorum. Evet. Şimdi çantayı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar. Burada siz beni göreceksiniz ne koyacağımı. Bakın içinde olan şöyle bir ayakkabılar var. Orada deniz için yüzmelik. Hepimiz için. Bakın bunlar. Şöyle göstereyim. Evet, buna bakıyorum.
Koyuyorum. Zaten çanta bitiyor burada. Çünkü var. Boş çünkü. Denizde de yüzme vlog çekeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bu kap gereksiz zaten. Bunun içine koyuyorum. Aha da ben bunu nasıl buraya sığdıracağım? Arkadaşlar sığdırdım. Zor da olsa. Şu kadar yer var daha ya. Evet. Kalkıyorum. Banyoda banyoya girdim. Şuradaki bunu kurulmamız gerekiyor. Korunmamız gerekiyor değil mi yani? Evet. Tamam, ben bunu bir katlayayım ayakta. Ayakta şunu bir katlamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü böyle karıştırıp atamam. Yine söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Like'de de beni takip etmeyi unutmayın. Yezo Oyun. Instagram'da da yazdan yüz otuz yazarsanız çıkar. Evet. Daha kalkıyorum. Bu sefer kendi odamda. Kendi Arkadaşlar yolculuktayız.
Evet, yolculuk. Deniz. Parti. Yolculuk parti. Arkadaşlar tatile gidiyoruz. Denize. Burada da kahvaltı. Burada da kahvaltı yaptık. Oraya yetişince videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, Kınalıada'ya gelmiş bulunmaktayız. Burası Kınalıada. Denizi çok temizdir. Bu denizi. Bu da ben. Denizimize gidiyoruz. Bugünkü vlogumuz çok güzel olmuştur. Bugün vlog çekeceğiz demiştim. Evet. Burada böyle deniz anası olabiliyor arkadaşlar. Söyleyeyim ama şöyle zehirsiz. Yeşil şey. Zehirsiz değil. Ne diyorlar adı, beyaz. Ama ka- zehirli kahverengi de oluyor. Ama mesela bir tane var şimdi denizin altında yüzüyor. Ama denizde de olmuyor. Ama işte buralarda yüzmüyor arkadaşlar. Bugün vlogumuz çok güzel. Denize gireceğiz. Burada burada küçük küçük balıklar. Çok güzel. Annem ve babam çantayı getirecek. Evet. Bugün de YouTube'da abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, evet. Çok güzel bir gemi turuydu. Çok güzel bir gemi turuydu arkadaşlar. Gemiyi de bağladılar. Burada yarım saat kalacaklar. Evet. Arkadaşlar. Bakın yani. Yarım saat burada kalıyor ama biz belediye gemisiyle döneceğiz. Saat üçte.
Evet.
Kızlar.
He.
Seni deniz analarına yem edeceğim ben.
Yo, deniz anası yok ki.
Seni deniz analarına yem edeceğim.
YouTube videosu çekiyorum şu anda. Vlog. Evet. Benim deniz anası fobim var. Benim deniz anası fobim olduğu için beni korkutmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet. Orada da annem babam hazırlanıyor. Evet. Annem babam. Oo, oo gitme gitmesin. Gemi gidecek. Pa- Arkadaşlar gemi gidecek. Ge- A- Abi dur dur. Babam eşyaları alacak. Kaptana söyle gitmeyelim. İneceğiz. Ya dur.
Katışma sen işte ya.
Çıkma ya. Kaptan dur dur. Babam babam gelecek.
Hadi çıkıyoruz hadi.
Hayır.
Seni baba kalsın.
Kalsınlar abi, akşama da şarkıcı lazım ya.
Hayır. Hayır.
Hadi. Tut abi merdiveni.
Hayır. Hayır.
Müşteri geliyor kaç.
Çekil oğlum şuradan ya.
Hayır. Hayır.
Yezdan çekil şu kenara ya.
Evet. Sonunda durdurabildim. İniyoruz. Arkadaşlar. Görüşürüz. Annem burada.
حالا ببینم چجوریه اگه چیز
Evet. Burada gideceğimiz plaj. Arkadaşlar denize doğru gidiyoruz. Bu çok temiz, çok temiz bir denizdir. Kınalıada. Çok temiz denizi. Size yüzme videoları da götüreceğim. Tabii benim telefonum suya gidebiliyor.
Evet arkadaşlar, denizde koydum. Yüzme yapacağım.
Evet, babam yüzmek yüzmeyi biliyor.
Denize çıkıyorum.
Evet. Arkadaşlar denize gidip soyununca siz videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Çok güneş var bugün. otuz dokuz derece. Ama denizde ne kadar sıcak o kadar deniz soğuk arkadaşlar.
Evet. Geliyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben krem sürmüyorum. Yani krem sürmüyorum denizde ve yanmıyorum. Çünkü artık yanabileceğim yerim yok. Ama çok güzel işte. Deniz. Ama ilk ilk de ilk de alışmıyorsunuz arkadaşlar. Başta bir yani soğuk oluyor deniz. Ama deniz yani dışarısı sıcak. Hasta olmazsınız. Ama çok güzel deniz.
Evet arkadaşlar bu en
Arkadaşlar deniz denizin o plajın oraya gidince videoyu açacağım ben. Arkadaşlar bir yani yanlışlık oldu. Direkt direkt yani denize gitmediğimiz için, alışverişe geldiğimiz için videoyu başlatmak zorunda kaldım. Yani bu bir vlog, o yüzden bu bir vlog olduğu için arkadaşlar o yüzden çekmek zorundayım.
Farsça konuşuyor, ben Türkçe.
Arkadaşlar.
Anlaşıyoruz. Sabda.
Evet. Burası işte Kınalı, burası Kınalıada Eczanesi.
on lira fazla zam yapıyor.
Bu da annem.
Aslında
Bu da eşyalar.
dediler zam yok, zam, zam gelmiyor. Şu anda kendini zam geliyor.
Evet.
Her şey. Benzin otuz dört, yirmi üç,
Kaç kiloymuşum?
otuz dört.
Kilo ne mizanı? Kaç mizanı? Kiloyu yazmıyor. Boyu yazıyor.
Bir, bir T L. Bir, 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 bir buçuk T L.
Evet.
İran. Ben yedi sene İran'a
Arkadaşlar. Burası işte normal kapı, eczane, normal bildiğiniz.
Adalar sabahdan geliyor. Şu şarkı söylüyorum ben şarkı.
Bu da bildiğiniz oturma yeri.
Tekne, İran tekne.
Arkadaşlar eczaneden çıkıyoruz.
O Türk. Yüzmeye gidiyor.
Bu da benim babam. Bu da babam. İşte eşya aldı. Bu da köpekçi. Burada şey var. Dükkan var. Arkadaşlar buradaki balıklara bakın. Arkadaşlar bakın. Sanırım mezgit. Mezgit sanırım arkadaşlar.
Oğlumu getiriyorum. Zaman
Evet.
Soğusun. Tamam, kaç Araya tane? onu veriyorum. Kaç tane vereyim? Aa, vereyim mi? İki tane. İki tane büyük. Ya şu an yok ki. Ne zaman gelirse gönder. Yani bir saat.
Evet. Evet arkadaşlar.
متوجه شدی کجا بیای آب بگیری؟
Evet, ben biliyorum. Şey
Aa, biliyor musun?
biliyorum ha. Anne, ekmeği atmamayı.
Okey. Tamam.
Tamam ileride geç.
Tamam.
Arkadaşlar. Durun. İnce mukamelesi verem. İnce mukamelesi. Arkadaşlar. Burada salıncak var. Girmeyeceğim. Burada çok güzel bir mekan var. Arkadaşlar.
Beyaz, mavi.
Gel. Gel anne. Dur annemi bırakmayayım ben arkadaşlar. Neyse. Dur annemi arkadaşlar ben götürüyorum.
Geliyorum.
Gel. Ba- babam gitti anne. Anne babam gitti. Evet. Annem burada. Arkadaşlar. Şimdi plaja giriyoruz arkadaşlar. Plaja giriyoruz. Burası çok temiz bir plaj. Desire Beach. Şezlong Beach, şemsiye kabin hepsi var.
O zaman da senin, senin bedava reklam yapıyor. O YouTube.
Çok güzel.
Young murder, mm, I'm a don. Shawty kap parayı havadan, havadan. Gel kaç benimle buradan.
Gel anne.
O beni gacı, onun ilacı, o başımın tacı.
Anne. Anne gel. Annem tabii mimar olduğu için her yere bakmak istiyor.
Yaktım içtim acı. Çok çektik duman, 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 duman.
Evet.
Çektik duman, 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 duman.
Burası işte plaj. Algide reklamı, şemsiye. Çok kalabalık bugün. Çünkü çok da güneşli. Ve su temiz. Size şöyle gö- size şöyle göstereyim arkadaşlar suyu. Suyu arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Böyle kalabalık yok arkadaşlar. Bildiğiniz kalabalıktan yırtılıyor ya burası.
Tamam.
Yani evet.
Bu kadar çift yaptığında geçince zor.
Evet.
Geçmek zor olur.
Arkadaşlar önlerde yer olmadığı için biz arkalarda aldık. Ve ben şimdi soyunuyorum. Yani.
Daha güzel.
Evet.
Ücreti verdim.
Şuraya koydum arkadaşlar. Ben çıkartmaya başlıyorum arkadaşlar.
Aslında şu şezlongu bir sen teyzegile yaklaştırsak girer o da.
Evet. Arkadaşlar.
Mert.
Evet.
Evet arkadaşlar. Anne.
Evet. Babam yine dalgasını geçiyor. Evet. Ben çıkarttım. Arkadaşlar. Burada attım elbisemi. Tabii mayomu giymiştim öncesinden. Şimdi ayakkabılarımı çıkarttım.
Çarşamba.
Bugün mü baba?
Perşembe.
Perşembe yarın. Yarın perşembe. Yarın yağmurlu. Adalar. Baba ayakkabımı verir misin? Lütfen. Babam onları çıkartana kadar ben sizinle bir muhabbet edeyim. Bu ben.
Arkadaşlar.
Videodan sonra.
Yarın da başlasın.
Videodan sonra.
الان قطع کن.
Yok olmaz video.
آره دوربینم نمی‌بینه.
Evet. Burada babam var. Annem. Burada da üstümde çadır. Baba ayakkabıları ver. Gözlüğümü ve ayakkabıla, ayakkabılarımı. Deniz ayakkabısı.
Gözüm üstü.
Tabii annem. Gözlük. Evet. Bunlar. Tabii ayakkabılarım geldi. Şöyle. Videonun başında da göstermiştim ayakkabılarımızı. Benim ayakkabım biraz küçük. Çünkü farklı benim ayakkabım. Bu da gözlüğüm. Lularam der biyor bezar. Lularam der biyor. Lularam der biyor میگم. Evet arkadaşlar. Ben ayakkabımı giyiyorum. Deniz ayakkabımı. O yüzden dürbüne bakamıyorum. Dürbüne bakamıyorum çünkü ayakkabımı giyiyorum. Ben bir dakika gidip ayaklarımı ıslatacağım. Tamam mı baba? Evet arkadaşlar. Durun, ben sizi şimdi alacağım oradan. Evet, ben bir dakika sizi aldım. Şurada. Bir ayağımı denize sokacağım. Arkadaşlar çünkü yani ayakkabımın suya girmesi için bir değdiriyorum ayağımı. Ya.
Sonra çıkıyorum. Su güzel arkadaşlar. Su güzel. Girilir mi? Girilir. Zaten temiz de. Zaten su temiz de. Çok soğuk değil deniz. Sıcak. Arkadaşlar. Evet. Yayını kapattım arkadaşlar. Ee, videoyu kapatıyorum. Sonra da e, açarım videoyu belki. Ve arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Evet. Eve geldik arkadaşlar. Denizden vlogumuz yani bu kadardı arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.